Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere sigara böreği yapacağım. Bir üçgen yufka almıştım. İçinde toplam yirmi altı tane var. İç malzemesi içinde lor peyniri, bir de maydanoz ince kıydım. İçine koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçeceğim. Bize biraz da su lazım. Böyle ucunu ıslatarak yapışması için, yağda açılmaması için. iki üç tane yufkamı çıkartmıştım. Diğerleri çıkartmadım poşete kurumasın diye. İç malzemesi de tamamen isteğe bağlıdır. İsterseniz az koyabilirsiniz, isterseniz de bir yemek kaşığı dolarak. Böreklerimi hepsini sardım, bitirdim. Yaklaşık bir su bardağı yağ tavama ekledim. Yağımı iyice kızarttım. Böreklerimi de içine attım. Şu an rengi dönmesini bekliyorum. Daha var. Daha kızarmamışlar renkleri. Şimdi tavamın altına peçete koydum. Böreklerimi yavaş yavaş çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.